Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Az önce görmüş olduğunuz hakiki ceylan miskidir. Moğolistan miskidir. Tibet'e yakın ve çok kalitelidir. Kokusu da çok güzeldir zaten. Hayvansal kokuludur. Ancak çok yoğun ve keskin şekilde hayvansal koku barındırmıyor. Biraz tatlılık var, biraz hayvansallık var, biraz çiçeksilik var. Gerçekten çok güzel. Piyasada hakiki misk bulmak çok zor. Birkaç yerde bulmak mümkün. Miskin asıl rengi bu ve bunun siyah tonları ve simsiyah da olabilir. Ama genel olarak kırmızıdan siyah, koyu kırmızı renkte olan misklerdir. Natürel kokularda insanlar kalıcılık bekler. Ama şöyle bir şey vardır. 1 liraya bir koku alırsınız. Çok güzel kokar. Belki 10 gün kokar. Ama natürel bir koku alırsınız. 3 saat sonra kokmaz. Bu tamamen natürellikle veya kokuyla alakalı bir durumdur. Yani zaten kalıcı olan bir koku mesela 15 gün, 20 gün, bir gün demiyorum, 2-3 gün, 4 gün, 5 gün kalan bir koku zaten sentetiktir. Natürel olan kokular genelde çok kalıcı olmaz. Mesela gül yağı çok kalıcı değildir. Gül yağı kalıcı değildir. Tene sürüldüğü zaman cilt bunu hemen emer ve 15-20 dakika arasında kokusu kaybolur. O yüzden kalıcılık önemli olsa da kalıcılığa o kadar şey göstermeyin. Yani renge de o kadar takılmayın. Kokusuna bakın. Kokusu önemli. Yani bu misk gerçekten tavsiye ediyoruz. Fiyatını da oldukça uygun fiyata vermeyi düşünüyoruz. Evet, tatlı, hayvansal. Yani biraz daha devam edersek Ceylan'ın sanki hayatını okuyacakmışız gibi. Benden bu kadar. İyi günler.